Mert, hadi uyur musun artık?
Hayır.
Neden uyumuyorsun?
Hocam uyuyor, nerede uyuyor ben?
Tamam, o da yanında uyusun.
Hocam ben kuş uyuyor.
Ne?
Hocam annem de uyuyor. Anne.
Annem bak, sessiz ol. Twetty de uyuyor. Hepsi uyuyor. Artık senin de uyuman lazım.
Hayır,
Neden? Öyle bir şey var mı annem ya? Çocuklar öğlenleri uyuması lazım. Yoksa enerjisi kalmaz oyun oynamak için. Uyuman lazım Mert. Hayır, o zaman niye onu yırtasın Mert? Yırtma da onu. Yırtma.
Bak buraya uçak.
Neresi uçak? Mert, hadi uyu. Bak, Twetty de uyumak istiyor.
Hayır, Titi go go go. Hayır.
Tweety'nin hiç uykusu yok mu? Twetty öyle mi diyor?
Evet. Titi öyle dedi.
Öyle mi dedi?
Evet.
Allah Allah.
Hiç oku.
Mert, böyle olmaz. Öğlenleri uyuman lazım artık senin.
Hiç oku.
Twetty mi diyor bunu?
Evet.
Allah Allah. Tazmanya?
Tavşanı uyuyor.
Uyuyor mu?
Evet.
Bak ne kadar akıllı Tazmanya, orada uyuyor. Köpek uyuyor. Aslan uyuyor. Herkes uyuyor. Bir tek sen uyumuyorsun Mert.
Titi hiç uyu bak. Titi de öyle uyuyor.
Öyle söyledi ha. Sen şımarık mısın Twetty? Bizim öğle uykusu yapmamız lazım.
Bak. Na tavşanı uyuyor.
Bak canavar uyuyor. Tazmanya canavarı.
Tavşanı uyuyor işte bak.
O da mı uyandı?
Evet. İkisi de uyuyor bak.
Çabuk uyuyun. Öğle saati. Uyumamız lazım artık.
Hayır.
Sen de mi bana karşı geliyorsun Tazmanya?
Evet.
Senin sesin niye bu kadar kalın Tazmanya?
Evet.
Tazmanya olunca sesi de kalınlaştı bunun.
Oh.
Sizi beşiğe götürüp sallasam mı acaba ne?
Hayır.
Hayır, sesi de kalınlaştı. Bakın Tazmanya olunca sesi kalınlaşıyor. Bu nasıl konuşuyor? Mert, bu da uyandı geldi. Bu nasıl konuşuyor?
Baba. Buyurun.
Hı? Ne?
Hayır.
Cik cik kaçıl sen. Uyu.
Oh. Seviyor. Uyuyor.
Aa, beni niye öldürüyorsun?
Uyu.
Bu?
Ha, o şu uyandı bu.
O da mı uyandı?
Biliyor.
Aa, bunların hepsi uyandı. Hadi uyuyun. Uyku saati. Öğle oldu mu uyulur.
Ayo, ayo. İşi eve öldü. No. O bir si.
Mert, vallahi çok kızıyorum.
Hayır.
Hepinizi alacağım, beşiğe atacağım. Beşikte sallayacağım sizi.
Hayır.
Mert, sana söylüyorum, uyku zamanı. Öğle uykusu yapman gerekiyor. Duyuyor musun beni?
Hayır.
Bak bir daha konuşmam seninle. Sana diyorum. Ne yapıyorsun?
Baby maçetat.
Ne?
Baby maçetat.
Anlamadım.
Baby maçetat.
Sen bir aslan mısın artık?
He? Yani
Sen bir aslan mısın? Siz de yatın. Hepiniz yatın artık.
hayır.
Uyku zamanı.
Okuna çıkop.
Uyku neden gok?
Okul çıkop. Ay.
Ne oldu?
İçe düş bu.
Oraya mı düştü?
İçe aşağı düş. Bu artık hiç düş. Oy. Bu düş bu.
O da mı gitti?
Bu düş.
Artık uyuman gerekiyor Mert. Hadi. Hadi gözünü kapat.
Hayır.
Neden? Akşam o zaman dışarı çıkamazsın. Sana diyorum. Nereye? Nereye?
Hadi de uyandı.
O da mı geldi?
Evet, de uyandı.
Kedi hadi uyu. Hadi uyu.
Hayır.
O ne biçim kedi?
<laughs>
O ne biçim kedi?
Öyle. Hayır.
Hadi uyuyun hepiniz. Çok kızıyorum bak.
Hayır.
Bak birazdan Hulk gelir hepinizi döver.
Hayır.
Gelir.
Hayır değil.
Hadi uyu, gözünü kapat. Hadi kapa. Hadi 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 uyu.
Şey, ateş boya git ateş.
Ne?
Ateş boya git.
Nereye gideyim?
Ateş boya git.
Anlamadım annem.
Bak hiç uyku yok be.
Onun da hiç uykusu yok. Hepsinin hiç uykusu yok. Ne güzel. Hayır uyku yok mok yok. Uyuyacaksınız.
Hayır.
Aa böyle olmaz. Hadi. Kapat gözünü. Hepsi bir olmuşlar. Bana karşı geliyorlar. Uyumuyorlar. Sana diyorum. Bak çöp atarım onu.
Ya.
O zaman çöp atarım.
Sen bu
Sokağa mı atayım? Tamam sokağa atarım.
Sen bu uyu.
Uyusun tabii.
Bak.
Uyudu.
Bak düş.
Düştü ha.
Uşağa düş.
Küstün mü düştün mü?
Hayır düş.
Küstün ha. Hadi uyu anne.
Hayır. Ben uyuyorum.
Şımarık Mert. Hadi ben Mert'i uyutmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.